Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sabırsızlıkla beklediği yepyeni bir dizi, Netflix'te yayımlanacak olan yeni dizi Kuş Uçuşu dizinin setten olan en son yepyeni görüntülerini sizlerle paylaşmak istedim. Hiçbir yerde görmediğiniz bu görüntüleri ben de kendi videomda düzenleyip sizler için sunmaktayım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutup videolarımızı beğenerek bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.